Merhaba sevgili velilerim. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz sağlıklı, güvenli bir ortam içerisinde ailenizle ve sevdiklerinizle birliktesinizdir. Bugün birazcık kaygılarımızı azaltma yollarından bahsetmek istiyorum. Maalesef ki günümüzde, ülkemizde, dünyamızda var olan bir hastalık, bir salgınla boğuşuyoruz ve bu süreçte kaygılarımız artmakta. Peki bunlarla ilgili, bu kaygıları azaltma ile ilgili neler yapabiliriz? Eğer ki birazcık kaygılı biriyseniz muhtemelen gününüzün büyük bir çoğunluğunu fiziksel belirtilerle boğuşarak, korku duyarak, bu korku ve kaygıyı etrafınızdan gizleyerek geçiriyorsunuzdur. Birincisi, kaygılarımızı kabul edelim. Bu kaygılarımızı en yakın arkadaşımıza veya akrabamıza veya eşimize anlatalım. Anlattığımız zaman kaygılarımızla yüzleşebiliriz. Onlar için belki çözüm yolları arayabiliriz. Veya çok güzel bir kapı açabiliriz kendimize. İçsel güçlerimiz aynı kaslarımız gibi çalışmaktadır. Nasıl ki kaslarımızı güçlendirmezsek ve onlara ilgi göstermezsek kaslarımız zayıflar, içsel güçlerimiz de aynı kaslar gibi zayıflayabilir. İçsel güçlerimizi güçlendirelim ki kaygılarımızı yenebilelim. Peki içsel güçlerimizi nasıl güçlendirebiliriz diye sorusu olabilir. Motivasyonumuzu arttırarak. Peki bunun zamanlaması nedir? Birçoğumuz diyebilir ki şu an zamanım yok, bununla mücadele edemem diyebilir. Bu kaygıyla yüzleşemem diyebilir. İşte o zaman içsel gücümüzü boşa harcamakla uğraşırız. En iyi zaman şu an. Şu an kaygılarımızla mücadele etmemiz gerekiyor. Bu yüzden kaygılarımızı yenmek için içsel güçlerimizle ilgilenelim, motivasyonumuzu sağlayalım. Diğer bir konu ise kaygılarımızı baş etmede sorabilirsiniz. Çocuklarımıza nasıl bir yaklaşımda bulunalım? Çocuklarınıza sevgiyle, anlayışla yaklaşın. Onların sorularına cevap verin. Onları dinleyin. Onlara güven verin. Onları koruyun. Normalleştirin bu durumu. Bu salgının tarih boyunca var olduğunu, zaman zaman kendini gösterdiğini, farklı hastalıklarla karşımıza çıktığını anlatın. Ama bunun her zaman bir çözüm yolu olduğunu ve eğer korunursak, eğer güvenli bir ortamda olursak bununla baş edebileceğimizi anlatın onlara.
Sosyal medyadan olduğu kadar, yani yapabildiğiniz kadar uzak durun. Haberleri ve medyayı, televizyonu sürekli takip etmeyin. Sahte haberlerle ve sahte sözlerle kendinizi, zihninizi meşgul etmeyin. Belli aralıklarla haberleri izleyin. Gerçek kaynaklara ulaşmaya çalışın. Gerçeklerden bahsedin çocuklarınıza. Onlar soru sorduğu zaman somut bir şekilde cevaplar verin. Onların yaşına uygun bir şekilde doğruları anlatın. Ama onları koruduğunuzu ve bu koruma yollarının zaten hepimizin şu an yaptığımız uygulamalar olduğundan bahsedin. Ellerimizi yıkıyoruz, hijyenimizi sağlıyoruz, temiz giyiniyoruz, güzel bir şekilde besleniyoruz. Bunları neden yapıyoruz? Bunlar bizim kaygımızı arttırmak için değil aslında. Aslında bir hastalık ve salgın var ve bu hastalıktan ve salgından kendimizi korumak için önlemler alıyoruz. Bu bizim kaygımızı arttırmak yerine aslında kaygımızı azaltmak için çok güzel bir yöntem olduğundan bahsedin çocuklarınıza ve buna da inanın kendiniz. Çünkü bir şeyleri yaparken inanmamız gerekiyor. Aslında inanarak her şeyi daha güzel yapabiliriz. Kaygımızla da başa çıkabiliriz. Bu süreç içerisinde eğer ki evet kaygınızla baş edemiyorsanız ve bu yöntemler de işe yaramıyorsa neler yapabilirsiniz diye sorarsanız bunların dışında bir uzmana başvurabilirsiniz. Bizlerden destek alabilirsiniz. Bizler her zaman sizlerin yanınızdayız. Ve bu süreci birlikte önlemler alarak geçireceğimizi ve sona ereceğini güvencesini çocuklarınıza da verin. Kendiniz de buna inanın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.